altmış yıllık obezite anlayışı çöktü. altmış yıldır bilim insanları H S L adı verilen bir enzimin yağdan enerji açığa çıkararak vücudun yakıtını sağladığını düşünüyordu. Ancak yeni keşifler tüm bu anlayışı yerle bir etti. Fransa'daki Toulouse Üniversitesi'nden Profesör Dominique Langin ve ekibi doğuştan H S L'siz olan insanların kilo almak yerine tam tersine yağ kaybettiklerini fark etti. Bu şaşırtıcı bulgu, obezitenin ve yağ metabolizmasının düşündüğümüzden çok daha karmaşık olduğunu ortaya koydu. Yağ hücreleri sadece depolama birimleri değildir. Onlar vücudun enerji düzenleyicileridir. Ve H S L yalnızca yağları parçalamakla kalmıyor, aynı zamanda hücre çekirdeğinde yağ dokusunun sağlıklı kalmasını sağlayan bir denge mekanizması gibi çalışıyor. Araştırma obez bireylerde bu enzimin çekirdek içindeki miktarının arttığını ve metabolizmanın bozulduğunu gösterdi. Yani H S L hem obezite hem de yağ kaybı bozukluklarının merkezinde yer alıyor. Bu keşif, obeziteyle mücadelede yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Dünya genelinde iki buçuk milyardan fazla insanı etkileyen bu küresel sorun için belki de çözüm vücudumuzun derinliklerinde, hücre çekirdeğinde gizli. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.